Değerli arkadaşlar, değerli spor kamuoyu. Tabii çok mutlu değiliz, çok memnun değiliz böyle maçlardan sonra gelip konuşmak. Maçın neticede teknik değerlendirmelerini hocalar yapıyor. Bizler güzel futbol seyrini izleyip keyfini çıkarmak istiyoruz. Fakat galip gelsek de gerçekten uğradığımız haksızlıklar, yani Trabzonspor camiasının özellikle sessiz kalmayacağı e, şekilde bugün de gördük. Yani e, Türkiye Kupası'nda finale çıkmış bir takımız. Geçen hafta yaşadığımız bariz hataları gördük. Yani biz artık kötü niyet, art niyet, iyi niyet bunları geçtik. Neden hep bizim başımıza geliyor? Neden hep Trabzonspor'a karşı böyle bir önyargı var? Bu çocuklar gördüğünüz gibi doksan dakika inanılmaz mücadele ediyorlar. Alın teri döküyorlar. Burada çok büyük bir emek var. O çocuklara saygısızlık. Yani diyecek söz bulamıyoruz gerçekten. Böyle bir maç güzel başladı. Biz atıyoruz, hakem atıyor. Biz atıyoruz, V A R atıyor. Biz, pardon, Alanya atıyor. Yani sonuç itibariyle üç puan alıyoruz, mutlu değiliz. Niye? Yani futbol gerçekten artık kendi mecrasından çıkmış durumda. Daha dikkatli olunması lazım. Bu sadece Trabzonspor'a, dört büyük kulübe değil, tüm Anadolu takımlarına, tüm kulüplere. Gerçekten artık yani sabrımız sınanıyor. Şuraya çıkıp da maçtan sonra konuşmaktan inanın nefret ediyoruz. Ama bir camiayı temsil ediyoruz. Camiamız lime lime doğranıyor ve buna sessiz kalamayız. Sonuç ne olursa olsun. Sonuç itibariyle şurada sezonun bitmesine birkaç maç kaldı. Lütfen diyoruz artık. Lütfen biraz daha dikkatli, biraz daha adaletli olalım. Artık biz maçlardan sonra teknik anlamda maç hakkında konuşmak istemiyoruz. Ve şu çocukların emeğine yazık. Gerçekten buna yazık oluyor. İyi akşamlar diliyorum.
Sayın Başkan, şunu da soracağım. Federasyon Başkanı bir dönem Trabzonspor Kulüp Başkanlığı'nı yaptı. Kurullar üzerinde bir etkisi yok mu? Sezon başından bu yana Trabzonspor'un maruz kaldığı hakem hatalarına hiç ses çıkarılmadı federasyon tarafından. Buna değerlendirmeniz ne olur?
Yani bunun cevabını Sayın Federasyon Başkanı verecek. Ama Federasyon Başkanı'nın kendi yaptığı bariz bir hata var ki adaletini Trabzonsporluluğu üzerinden yansıtmaya çalıştı biliyorsunuz. Bir hakem Trabzonspor veya Diyarbakırspor her neyse mücadelesinde inisiyatif hakkını rakipten kullansınlar dedi. Bu zaten bu adaletsizlik. Adalet için Trabzonspor'u kullanmaya gerek yok. Bu bir hataydı ama M H K üzerinde etkisi var mı? Kendisine mi bir operasyon yapılıyor? Bunlar hep olacak, olabilecek şeyler. Olabilir de ama bu sorunun cevabı Sayın Hacı Osmanoğlu, biz değiliz.
Başkanım, kronikleşen sorun var.
Teşekkür ediyorum. Efendim?
Sezon sonu yaklaşıyor artık, bu hakem hataları özellikle Trabzonspor nezdinde kronikleşti. Gelecek sezona dair
Zaten bunun endişesini yaşıyoruz diyorum ya, futbol bir keyif, bir oyun, bir spor. Herkes eğlenmeli. Yenen yenilen hemen üzülür, üzüntüsü orada kalır. Ama biz artık futbolu konuşmuyoruz ki. Yani futbol eğlence olmaktan çıktı, spor olmaktan çıktı. Yani niye ben maçtan sonra gelip burada camiamın hakkını savunmak zorunda kalacağım? O çocukların emeklerini savunmak zorunda kalacağım. İki takım için de geçerli. Neden? Ama baktığınız zaman gerçekten sezon başından beri evet saha sonuçlarına çok mutlu değiliz. Defalarca camiamızdan, taraftarlarımızdan özür diliyoruz. Burada sorun yok ama ciddi ciddi bir adaletli bir insan kağıt kalemi alıp eline bugüne kadar oynanan maçlara baktığı zaman Trabzonspor'a yirmi puan yazar. O zaman da nerede olduğumuz çok bariz ortada. Yani bunu dikkate almak.
Sayın Başkan, VAR'da yabancılar var ama değişen bir şey yok.
Yabancılar konuya demek ki. Yani ya burada bence sistemsel bir hata var. VAR'ın başında hangi uyruktan kimin olduğu önemli değil. Sistemsel bir hata var. Kimisi yapı var der, kimi başka der. Var ama bir şey var yani. Ve bu Trabzonspor üzerine kesinlikle var. Bu oyun oynanıyor. Buna da dur diyecek olan federasyon başkanıdır.
Başkanım, bu sene Trabzonspor e, tarihinde en çok penaltı verilen dönemi yaşıyor. Aleyhine on iki penaltı verilmiş. Burada haklılık görüyor musunuz?
Yani genel anlamda söylüyorum zaten Trabzonspor'a karşı böyle bir cephe olduğunu. Ama bu e, dediğim gibi bunların soruların cevaplarını verecek olan Türkiye Futbol Federasyonu'dur. M H K'nın e, bu konuda dikkatini çekecek kendileridir. Bize sadece burada çıkıp bunları dile getirmek kalıyor ama bundan bile rahatsız olduğumuzun herkesin tekrar bilmesini istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Başkan, şunu da soracağım.
Sağ olun.
Ee, Galatasaray Trabzonspor e, Ziraat Türkiye Kupası finali olacak. Trabzonspor cephesinden bir yabancı hakem e, isteminiz olacak.
Yani yabancı hakem istemini Sayın Başkan geçen iki üç gün önce açıkladı zaten. Biz bunu talep etmiştik. Yerine gelmemişti. Ama ben yine söylüyorum. Sorun hangi uyruktan hakemin olduğu değil. Sistemde problem var.
Başkanım, sormadan geçmeyelim. U on dokuzu sormak istiyoruz.
Sağ olsun. Evet.
Trabzonlu çocuklar tarih yazıyor.
Yarın da maç var.
Yarın da maç var.
Evet, yarın sabah biz de inşallah Trabzon'dan e, kalabalık bir ekip gideceğiz. Yani çocukların gerçekten geldiği nokta zaten başlı başına bir başarı. Büyük bir başarı. Herhalde dünyada takım olma olgusunun sonuçlara bu kadar etki ettiği başka bir e, turnuva olmamıştır diye düşünüyorum. Gerçekten çok iyi mücadele ettiler. Çok iyi takım oldular. Birlikte hem sahada çok iyi işler yapıyor hem dışarıda eğleniyorlar. Çok mutlu bir takımımız var. Birbiriyle iyi arkadaş. altı yedi senedir bir arada oynuyorlar. Çok iyi bir teknik adam var başında. Eyüp hocamız sağ olsun. E, bence e, tarihe isimlerini yazdırmıştırlar. Yarın da, yarınki maç sadece bir sonuç, son noktadır. Ama sonuç ne olursa olsun kupayı buraya getirecek olmamıza rağmen ben çok başarılı bir on dokuz takımı görüyorum. Türk spor, Türk futbol e, kamuoyu e, güzel gencecik gençler artık e, yetiştirdi, sahip oldu diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.